Arkadaşlar iyi akşamlar.
İstanbul'a geldi.
Yine bir kaldırım keyfiyle karşınızdayız.
Evet.
Evet, yine Emre Bursa, Hamdullah Yıldırım, Muş'un akil insanları.
<laughs>
Gece saat 12. Yoğun bir yağmur var.
Oturuyoruz ama
<laughs>
yoğun yağmurda mantı
Yoğun bir yağmur var. Gündem yine ekonomi. Muş'un bir akil insanı olarak Emre Bey.
Evet, tabii canım.
İstanbul'dan geldiniz, hoş geldiniz.
Emre Bey, Emre Bey hoş geldin.
Arkadaşımız doğma büyüme kendisi İstanbul'da, aslen Muşlu.
Şeref vermişsin.
Çocuk arkadaş, çocuklu arkadaşımız.
Teşekkür ederim.
Emre'cim, bu Muş'un ekonomisi bu hali nasıl olacak? Bir yorum yapabilir misiniz?
Ya ekonomiye girdik mi çıkamayız şimdi.
Fatih biraz yaklaş, ses gitmiyor. He, biraz sesi.
Ne ya?
Ekonomiden ziyade sosyolojiye girelim biraz.
Biraz hızlı konuş. Ses al. He, Fatih işi de
Valla geçenlerde bir tane arkadaşla karşılaştım. Yazlıkta. Abi dedi sen dedi Muş'a niye gitmiyorsun? Muş dedi Paris olmuş, Paris dedi.
Evet.
Nece Paris olmuş sana bir anlat dedim. Ya dedi binaları görsen dedi. Öyle binalar yapmışlar, öyle binalar. Paris'te o kadar bina yoktur dedim. Binalarla Paris mi olur dedim. Dedi git dedi. Biz bir de dedi bir şey yaptık dedi.
Meviş bere.
Fatih
Barakalarda dedi, deren orada dedi bir yer yaptık dedi. Aynı dedi şıldızı bir yer dedi. Kleopatra gibi dedi. Kalkan gibi.
Sessiz sessiz ses gitmiyor kamera.
Ya dedim orada benim deredi dedim.
Bu Fatih'in şeyidir.
Biz orada dedim balıkları dedim kurbağayı dedim balık niyetine yakalardık.
Kimin hesabıdır bu şey?
<laughs>
<laughs>
Video alıyor.
Ha, video şey atıyorsun ha.
Valla dolayısıyla biz şu anda dünyanın neresine gidersen git yaşayamayacağın
Biliyor öyle edeceğim. Senin şeyinden canlı yayına giderdim. Senin hesabından. Şey yani Facebook şey.
Benim yok ki.
mutluluğu şu anda burada yaşıyorum.
Valla nasıl?
Önemli olan anı yaşamak değil mi?
Tabii canım.
Evet.
Ben de anı yaşıyorum burada. Bir spontane gelişen bir şeydi.
Aynen.
Anlık karar veriyoruz. İki akşamdır sağ olsun Fatih, Barış. Dün bir semaver yaktık. Bugün de mantez yapıyoruz. Muştur, hoştur. Püsküvetimiz var.
Yürüyor işte.
Ne, çayımız var. Yani keyif çayı içiyoruz. Püsküveti batırıyoruz içine. Püsküvit biraz eğiliyor.
<laughs>
Sebebini artık siz tahlil edin kafanızda şey yapın herhalde.
Niye eğiliyor acaba?
Eğiliyor bilmiyorum.
Islandığından dolayı mı?
Vallahi bilmiyorum ne için eğiliyor.
<laughs> Hı.
Püskevit biraz sağlam değildi. Zannedersem bu son kullanma tarihi geçmiş. Beyin ölümü gerçekleşmiş diyorlar ama <laughs> geçen gün öyle bir şey okudum.
Doğrudur evet. <laughs>
Evet, şimdi Hamdullah Yıldırım'a geçiyoruz.
Yani
Hamdullah Yıldırım'ın yorumları nedir ekonomi hakkında?
Ya ben valla ben ekonomiden hiçbir şey anlamıyorum.
Muş ekonomisi.
Kendi alanım olmadığı için benim hiç şeyim yok.
Tamam da Muş tanıtımı yapıyoruz Hamdullah Bey. Muş tanıtımı hakkında ne diyorsunuz?
Ya Muş'umuz güzeldir.
Muş'ta yaşam nasıl?
Camışka'dan başlıyor yakında.
Muş'umuz güzeldir.
Muş'ta yaşam nasıl?
Yani şey Yunus Emre diyor ya Muş hoştur.
O kimdir?
Muşlu candır. Bir tane var Yunus Emre.
Allah Allah.
Vallahi. Muşlu candır. <laughs> Vallahi bu şeyden at bak.
<laughs>
Evet.
Yunus Emre'ye at bak. Yaz Facebook'tan yaz. Memleketimiz hoştur. Yani şimdi Muhabbetimiz güzel, oturmuşuz arkadaşlarla. Bundan
Paramız boldur, yerimiz sıcaktır.
Allah'a çok şükür.
Covid-19'a zamanı iyi geçiriyoruz. Kafeler kapalı.
Ya bu saatte de sokağa çıkma yasağı yok.
Bu saatte sokağa çıkma yasağı da var.
Bizi tespit ederek Ama gerçi videodur ya.
Neyse, biz yasağı da deliyoruz.
Kapımızın Kapımızın önüne gelen bu kolluk kuvvetlerine kapımız açık değil ama çaylarımız var yani kapının önünde.
Canlı yayın değil. <laughs>
Kapının önünde bir demlik çay, bir şişe çay verir yani.
<laughs> Tamam.
Kitlememiz de var.